Hepinize merhaba canım ailem. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi kendi tek bloğumda sıkışık kaldık. Ya Tombiş, biz buradan nasıl çıkacağız?
Ne bileyim Göğe amca ya. Zaten burada sadece diyorum kocaman göbeğim aşırmam ya. Portakal biraz nereye gitsene ya.
Sus ya sus. Gürol amca arkandaki yazıya bakar mısın?
Ne yazayım bakayım? Aa, burada bir şey yazıyor. Ne yazıyor? Like atarsanız elinize blok gelir mi? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tek blokta hepimiz sıkışık kaldık. Eğer like atarsanız elimize blok gelecek ve oyunu bitirebileceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar, sizlerin yardımınıza ihtiyacımız var. Like atın, like at, like at, like at, like at. İşte bu. Hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar. Sizin sayenizde elimize blok geldi. Şimdi artık elmas bloğuna gidebiliriz. Hemen şuraya koyalım bakalım. Şöyle bloklarımızı koyalım. Şuraya da koyalım şöyle. Hadi bakalım. Oo, tam yetti.
Göğe amca şimdi biz buradan nasıl kaçacağız?
Yaşasın başardık.
Evet, şimdi ona bakmamız lazım. Aha, çıkışı bulduk. Çıkış oradan mı arkadaşlar? Kapı kilitli tabii ki de. Aha, burada bir şey yazıyor. Ne yazıyor? Adalardaki kişileri kurtar, evine dön. He, evet arkadaşlar, adalarda hapiste olan kişiler var. O hapisteki kişileri kurtaracağız ve sonra anahtarı alıp evimize geri döneceğiz.
Anladım Göğe amca.
Hadi bakalım o zaman. Şimdi ilk önce adamızı geliştirmemiz lazım. Silahlarımızı, kılıçlarımızı alıp o adalara gidip arkadaşlar adalardaki çocukları kurtaracağız. Hadi hemen şöyle elmas bloğumuzu kazmaya başlayalım. Kaç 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 kaç.
O zaman ben kazmaya başlıyorum Gürol amca.
Aynen öyle, hadi bakalım, hızlı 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 olun.
Göğe amca ben de kazıyorum ben de. Ana ben de bayağı bir oldu Göğe amca, şimdi ben ne alayım?
Tombiş sen ne al biliyor musun? Sen çimen bloğu al. Portakal sen de git tahta al, ev yapmaya başla, tamam mı? Hadi bakalım. Tombiş hadi bakalım yolumuzu yap bakalım.
Tamamdır Gürol amca.
Yapıyoruz yapalım Göğe amca, şöyle yapalım bakalım şöyle şöyle. Amanayım tamamdır yaptım.
<laughs> Aferin. Şimdi arkadaşlar şöyle ilk önce çimen bloğumuzu alalım. Tombiş sen de çimen bloğu al. Hatta ben bir tane daha alayım ya. Niye bir tane aldıysan tamamdır. Portakal sen de ne kadar tahta alabiliyorsun o kadar tahta al, tamam mı? Hızlı şekilde gelişmemiz lazım.
Tamamdır Gürol amca.
O ne? Ya Göğe amca ne portakalı iyi attı ya.
<laughs> Ya neden kavga ediyorsunuz siz?
Ya yere atma. Yere atma. Ayağı kaydı o yüzden kendi düştü.
<laughs> Ya Tombiş kavga etmeyin ya.
Oğlum ya beni aşağıya attı portakal.
Tamam Tombiş tamam, kavga etmeyin, <laughs> boşver. Hemen şöyle arkadaşlar şöyle çimenlerimizi şöyle koyalım.
Tombiş. Bıraksana Tombiş. Gürol amca bir şey yapma olursun.
Aa?
Gel bakalım buraya, sen bir balıksın balık.
Ya Tombiş bıraksana portakal, o bir balık değil.
O bir balık.
Orada kay bayım da orada kay.
Ana!
<laughs> Portakallarla kavga etmeyin yeter ya, adamımızı geliştirmemiz lazım. <laughs> Allah'ım yarabbim. Neyse portakal, hatta ben ne yapayım biliyor musun? Al bakayım sen de git çimenle adamımızı geliştir. Ben gideyim biraz daha çimen alayım.
Tamamdır.
Ne kadar adamımız daha büyük olursa arkadaşlar o kadar güzel olur. O yüzden şöyle biraz daha çimen bloğu alalım şöyle. Tombiş sen aldın mı?
He Adım Göğe amca görmüş onun gibi bak büyütüyorum ben de.
Aferin bakalım Tombiş'im benim. Ben de arkadaşlar şöyle şuradan şöyle büyütelim bakalım. Tek tek dediğim gibi yani bu adalara gitmemiz lazım. Hadi bakalım şöyle büyütelim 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 büyütelim. Adamımız ne kadar büyük olursa dediğim gibi arkadaşlar o kadar iyi olur yani. Bitti mi senin portakal bloğun?
Yok bitmedi Gürol amca. Ben sana şunu söyleyeceğim. Adanın adı Portakal Adası olsun. Ne olursun.
Yo niye portakal tombiş adaşı olsun?
Hayır, bu adanın adı Gürol Çalışkan Adası olsun, tamam mı?
Ya Hayır, o zaman onu arkadaşlar karar versin. Yorumlara yazsınlar.
İyi tamam o zaman arkadaşlar, sizce bizim bu adamın ismi ne olsun, yorumlara yazın bakalım. Adamın ismini yorumlara yazın arkadaşlar. En çok beğenilen kişinin yorumunu beğenilen kişinin arkadaşlar adı ismini yapacağım. Hadi bakalım o zaman şöyle tekrardan dediğim gibi büyütelim şöyle adamımızı. Şöyle büyütelim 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 büyütelim. Bakayım, ooo bayağı bir büyüdü. Tombiş al bakayım sen şunu 9 tanesini. Portakal gel gel gel. Al sen de bunu. Ben gideyim birazcık tahta alayım. Ben de evi yapmaya başlayayım o zaman.
Baksana bende bir sürü tahta var Göğe amca. Ay başla sen istersen.
Oo 64 tane var. Oha aferin lan. <laughs> Bayağı iyi almışsın he.
Ya.
Hemen şöyle arkadaşlar evimizi yapalım. Şöyle yapalım bakalım şöyle evimizi, tamamdır. Bakalım bu kadar büyüklük yeter mi? Aynen, bence bu kadar büyüklük bayağı bir yeter arkadaşlar bize. Hemen şöyle şimdi üst katını çıkmaya başlayalım. Şöyle hızlı bir şekilde hemencecik. Şöyle hop hop yapalım. Tombiş, Portakal ne yapıyorsunuz?
Ya çık ya buraya, ben yapıyorum ya.
Ya sen çık be, Allah Allah ya. O zaman ben de tarlayı yapabilir miyim Göğe amca?
İyi yapma ya, ben yapacağım onu.
Ya kavga etmeyin aranızda, bölüşün işte işleri. Allah'ım yarabbim, bunlar hep kavga ediyor arkadaşlar ya. Bir türlü anlaşamıyorlar. Neyse bakalım. Hemen şöyle de yapalım yapalım hızlı bir şekilde. Hop hop şöyle tamamdır, buraya yaptık. Hop buraya atladık arkadaşlar. Hemen şöyle buranın da üstünü kapatalım. Tamamdır. Tombiş sen git cam al, tamam mı? Portakal tarlayı yapsın, sen de git bana cam getir eve.
Tamam bir bakalım Göğe amca, ben elmasını kazıp geçiyorum.
Haydi bakalım Tombiş, iyiyim. Hızlı hızlı yapalım evimizi. Yapalım bakalım şöyle arkadaşlar, tamamdır, burayı yaptık. Şimdi çatıyı yapacağız tabii ki de. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi evimizi bitirdik. Tombiş camları getirdin mi?
Evet Göğe amca, camları getirdim, al bakalım sana bir sürü cam getirdim, yeter mi bu kadar?
Ya Tombiş bu kadar nesi iyisin? Git biraz daha cam getirsene. Anca buraya yeter bunlar.
Of ya of.
Al hatta ben sana elmas bunu atayım, git bunlarla kendine cam al, tamam mı?
Tamam bakalım Göğe amca.
Haydi bakalım şöyle arkadaşlar, bize şöyle camları tamamlayalım. Aslında yetermiş ya. Tombiş gel gel, tamam tamam gel, camlar yetti.
Ey ben sana söylemiştim.
Tamam Tombiş gel, aferin, yetti camlar. Tam da yerini almışsın. Birazcık da şöyle kazalım arkadaşlar. Şimdi kendimize ne alacağız biliyor musunuz mu? Hemen gideceğiz arkadaşlar. Kendimize şimdi bir tane kapı alacağız. Bir tane çalışma masası. Bir de arkadaşlar fırın alacağız. Portakal sende tohum var mı? Oo aferin. Sen yapmışsın bayağı bir ya.
Yaptım ama toyumum yetmedi. O yüzden çekil alayım.
Aa, lan beni attı Portakal. Hayır olamaz arkadaşlar, ölüyorum. Portakal sen beni niye yere atıyorsun ya?
Ya ne yapayım, şeye beklemek istemedim.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Neyse bakalım hadi. Arkadaşlar. Oo yatağımız yok. Tombiş.
Ana!
Lan yatak yok Tombiş.
Bu ne yatak yok yatak ne yapacağız?
Tombiş elmas kazacaksın, yatak alacaksın. Ne yapacaksın? Düşünüyor ya. Hadi bakalım şöyle kazalım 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 arkadaşlar. Bayağı bir kazalım kazalım şöyle elmasları. Oo bayağı bir kazdık hem de. Şimdi hemen gideceğiz arkadaşlar. Bunlarla kendimize yatak alacağız. Tombiş sen yatakları al. Ben de fırın alayım şöyle. Bir de arkadaşlar kendimize şöyle demir bir kask alalım şöyle. Tamam, demir kaskımızı da aldık. Hemen şöyle gidelim tekrardan. Tombiş yatakları getir. 3 tane yatak al, tamam mı?
Tamam da Göğe amca getirdim yatakları bak. Burada bir sürü yatak var. Hemen şöyle bir tanesini koyalım buraya. Bir tanesini şöyle buraya. Bir tanesini neye koyacağız? Bir tanesini tabii de Göğe amca dışarıya. Bir şey de portakal yatacak.
Ya Tombiş neden dışarıya koydun bunu?
Ya bana ne portakal dışarıda kalsın. Ben onu içeride istemiyorum.
Ya çok biliyorsan sen ya. Senin koca göbeğin Doğru var iyice, duydun mu?
<laughs> Onlara kavga etsin arkadaşlar. Ben onları hiç çekemem vallahi. Şöyle fırınımızı koyduk, çalışma masamızı koyduk, tamamdır. Tombiş yatağı getir bana yatağı. Şöyle yatağı alalım arkadaşlar buradan. Bu yatağı da hemen şöyle içeri koyuyoruz. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar elmaslarımızı kazacağız ve ondan sonra bu adalara gideceğiz. Hadi hadi kazın kazın kazın. Oo, portakala bakın. Demir set bile olmuş.
Ben çoktan giymiştim bile, siz kendinize bakın.
Anne. Göğe amca bak benim de görmüş onun gibi demir kılıcım var.
Aferin bakalım be size. Ben de arkadaşlar şöyle bayağı bir kazayım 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 kazayım. Bana birazcık elmas versenize.
Göğe amca bende bayağı bir elmas var. Ben sana şöyle vereyim. Al bakayım şunları.
Oo, teşekkür ederim.
Benden ay.
Tamam, ikinizden de aldım. Oo bayağı bir elmasım oldu arkadaşlar. Şimdi bunlarla kendime zırh alabilirim artık. Bir tane göğüsü ihtiyacınız var. Bir tane pantolon, bir tane bot, bir tane kılıç ve bayağı bir arkadaşlar silah alacağım. Tombiş, portakal, senin silahınız var mı?
Vay vay Göğe amca benim var bir suyu.
Portakal senin var mı bakalım?
Benim de var Göğe amca.
İyi bakalım. Hemen şöyle geleyim şunları. Uf arkadaşlar bayağı bir silahımız oldu. Şunlara bakın ya. Bunlarla var ya adadaki kişilerin işini bitireceğiz vallahi. Aa, bir de ne alacağız arkadaşlar? Bir de tabii ki de tahta almamız lazım yol yapabilmemiz için. Tamamdır. Çocuklar sizler de blok alın. O zaman hazırsanız ilk önce kimin adasına bir gidiyoruz biliyor musunuz mu? İlk önce arkadaşlar kum adasına gideceğiz.
Ana kumadası.
Tamam Göğe amca.
Evet hadi gelin bakalım. Kum adasına gidiyoruz. O zaman yolu ben yapıyorum. Tombiş'im birazcık bana blok vermen lazım. Bloğun var mı?
Bende blok var Göğe amca. Dur ben sana şöyle blok vereyim sen yolu yap. Anne aşağı gitti.
Ya Tombiş aklına tüküreyim ya. Bir şey yapacaksın onu da yarım yamalak yapıyorsun. Ver bakayım şunları bana. Heh, tamamdır. Evet arkadaşlar. Şimdi bunlarla şöyle yolumuzu hemen hızlı bir şekilde yapalım bakalım Çalışkan. Şöyle yapalım. Evet, kum adasına geldik. <gasps> Bu da ne arkadaşlar? Kumların kralı var burada.
Sizin buraya nasıl geldiniz? Buraya geçiş hakkınız yok.
Buraya geçiş hakkımız yok mu? O çocuğu kurtarmaya geldik. Gel bakalım buraya. Tombiş saldırın. Tombiş portakal saldırın. Ah, Allah vuruyor vuruyor vuruyor.
Gelin bakalım buraya, sizi de hapsedeceğim.
Hayır olamaz, portakal aşağı attı arkadaşlar. Tamamdır, öldürdük kum kralını. Portakal neredesin portakal? Arkadaşlar portakal diğer dünyaya gitti, öldü portakal. Aa, burada çocuk var. Hadi gel Tombiş, çocuğu kurtaralım. Merhaba çocuk, iyi misin?
Abi sen olmasaydın beni öldüreceklerdi bunlar, teşekkür ederim.
Hadi gel bakalım çocuk, seni şimdi evimize götürüyoruz. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ilk çocuğu kurtarmayı başardık. Hemen şöyle arkadaşlar gidelim, şöyle evimize koyalım. Evet bakalım çocuk, artık sen burada güvendesin. Oo bakın gördünüz mü? Bir tane ışığımız yeşil yandı. Son iki tane çocuk kaldı. Son iki tane daha çocuk kurtarmamız lazım. O zaman şimdi arkadaşlar elmas adasına gideceğiz. Hadi gelin bakalım.
Hadi Göğe amca gidelim.
Tamamdır Göğe amca.
Hadi bakalım.
İstersen tahta vereyim.
Oo teşekkür ederim portakal. Hadi gelin bakalım o zaman şöyle arkadaşlar. Şimdi elmas adasına doğru gidiyoruz. Elmas adasındaki çocuğu kurtaracağız tabii ki de. Hadi bakalım şöyle yolumuzu yapalım. Yapalım bakalım şöyle yolumuzu arkadaşlar. Bakalım ne kadar kaldı. Aha az kaldı, az kaldı. Hemen şöyle gelelim bakalım şöyle şuraya. Şöyle evet arkadaşlar burada elmas adam var. Elmas adam gel bakalım burayı işini bitireceğim senin. Al bakalım sana.
Al sana elmas adam.
Al bakalım şöyle. Hayır hayır hayır, elmas adamı düşürmeyin.
Al hadi.
Düşürmeyin aşağıya. Aşağıya düşürmeyin. Al bakalım şöyle. Al bakalım şöyle şunu. Şunu da al bakalım şöyle. Tombiş neredesin Tombiş? Arkadaşlar Tombiş yere düşmüş. <laughs> Hadi bakalım şöyle. Al bakalım. İşte bu. Oo!
Elmas adamı öldürdük, içinden paralar çıktı. Şunlara bakın. Al Tombiş, sana birazcık şöyle verelim.
Ana bu bir suyu paya.
Alın bakalım. Burada kim var? Aa, burada bir tane çocuk var. Gel bakalım çocuk, seni şimdi kurtaracağız.
Abi lütfen beni kurtar. Çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Hadi gel bakalım, şimdi seni evimize götürüyoruz.
Merak etme çocuk, seni kurtardık, artık evimizde güvenli bir şekilde kalabilirsin.
Evet, seni kurtardık. Geç bakalım sen şöyle. Tamamdır. Aa bakın gördünüz mü? İki tane yeşil ışığımız, yani son bir tane ışığımız kaldı arkadaşlar. Onu da yeşil yaktıktan sonra buradaki çıkış kapısına gideceğiz ve evimize dönebileceğiz. Hadi gelin bakalım o zaman.
Yaşasın.
Arkadaşlar bu ne? Burada arkadaşlar korkunç Herobrine'in daha da korkunç hali var. Şimdi o adaya gideceğiz. Birazcık dikkatli olmamız lazım çocuklar, tamam mı? O yüzden bu yolu ben yapacağım.
Tamamdır Güray amca.
<clears throat> Hadi bakalım şöyle gidelim arkadaşlar şöyle. Hemen yapalım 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 şöyle. Evet arkadaşlar, adaya neredeyse geldik. Şöyle koyalım bakalım bloklarımızı.
Hey sizler de kimsiniz? Buraya nasıl geldiniz?
Biz kimiz biliyorsunuz mu? Biz çalışkan ailesiyiz. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez.
İşinizi şimdi bitireceğim.
Hayır olamaz.
Hiçbir şey yapamazsın, duydun mu?
Hadi bakalım çocuklar. Vurun bakalım, vurun bakalım şöyle. Al bakalım sana.
Portakal, portakal.
Al bakalım sana lanetleri Brian. Al bakalım, işte bu. <laughs> Lanetleri Brian şimdi izledik. Arkadaşlar burada bir tane daha çocuk var.
Yaşasın.
Gel bakalım şöyle çocuk, hemen seni şöyle kurtaralım. Gel bakalım kucağıma. Evet, bu çocuğu da hemen arkadaşlar evimize doğru götürüyoruz. Koş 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 koş.
Bu ne Göğe amca, dur dur dur, burada bir şey var.
Ha, ne oldu Tombiş?
Bu ne, sandık var burada bir tane.
Ne sandık mı var? Hani bakayım Tombiş. Aa, anahtar varmış bunun içinde. Allah'tan gördüm Tombiş ya. Oley, çıkış kapısının anahtarını bulduk sonunda. Geldik Tom Portakal, o çocuğu sen götür, tamam mı? Hadi koş bakalım.
Evet, bu çocuğu ben getireceğim. Çok sevdim vallahi, çok yakışıklı.
O ne Göğe amca bak ne diyor ya, bu ne diyor, şimdi çak beni.
Tamam Tombiş, kıskanma kardeşine, ilerle bakayım senle. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi son çocuğumuzu da buraya koyduk. Evet arkadaşlar bakın 3 tane ışığımız yeşil yandı. Yani bunun içerisindeki portal aktif hale geldi artık. O zaman gidebiliriz.
Hadi Göğe amca gidelim bakalım.
Hadi gidelim bakalım şöyle. Hemen şöyle arkadaşlar bloklarımızı şöyle koyalım. Koyalım bakalım şöyle şöyle. Şöyle, evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi neredeyse çıkışa az kaldı. Artık evimize geri döneceğiz.
Göğe amca ben eve bir döneyim var ya. Eve gidince bir şu hamburger yiyeceğim, hamburger.
Ben de hamburger yiyeceğim de o çocukları da götüreceğiz değil mi eve?
Tamamdır Tombiş, her şeye gelsiniz. Hayır ya, tabii ki de onlar buraya ait yani. Portakal, onları nasıl götüreyim? Çıkın bakalım şuradan, şöyle size yer yapayım. Ha, Tombiş yaptı. Hadi bakalım şöyle arkadaşlar, kapıyı açıyoruz. İşte bu. Huhu! Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın çıkışa geldik. Portala geldik. O zaman artık evimize dönebilir miyiz?
Evet Göğe amca dönebiliriz.
Evet.
O zaman arkadaşlar biz artık bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoda beğenmeyi unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün oyunu bitirmeyi başardık. Ve solda ve sağda çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Tıkla tıkla. Hadi arkadaşlar tıklayın videolara bakın. Solda videolara, sağda videolara tıklayın onlara bak. Hala tıklamadınız, çok büyük ayıp ediyorsunuz ya. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklayın. Bakın o videolarda sizi bekliyoruz, tıklayın. Görüşkenize bakın ve hoşça kalın.